Bir dursana kardeşim.
Tamam içerisi.
Kimliğimiz sakin ol. Bir dur kardeşim. Abi özür dilerim. Teröristi yakalasan muamele muamele yapan. Komiserim özür dilerim. Özür dilerim.
Başka bir arabaya çarp.
Ben arabayı kullanmıyorum.
Bak orada da başka bir arabaya çarp.
Tamam, ben bu arabayı ben kullanmıyorum.
Abi ben işlem yapacağım. Üflemek istiyor musun?
Ben arabayı ben kullanmıyorum. Kardeşim ben arabayı kullanmıyorum. Durdurabileceğim bir kavram yok. Benim suç unsuru bir kavramım yok.
Şimdi bu iş...
Beni burada durduramazsın.
Abi kelepçemi çıkarsan doktor, doktor raporu alacağız ya.
Şimdi bir dakika, bir dakika vardır. Aralım ne diyor?
Bulacağız, o da bulacağız.
Bırak araba, arabayı sürücüsü beni, beni götürün, arabayı bağlamadan, arabayı çekmeden otoparka beni götüremezsin. Bir dakika dur.
Öyle nasıl öyle bir kural var ya?
Nasıl götüremezsin?
Ha?
Bir dakika dur kardeşim, bana ne yapıyorsun?
Sen ne bağırıyorsun lan?
Hayırdır?
He?
Hayırdır?
Abi kelepçe çıkart ya. Kelepçe çıkart.
Hayırdır lan?
Kelepçe çıkart. Çıkart kelepçe ver abi.
Çocuk oyuncağı burası.
Allah ya.
Gördünüz mü doncuğu?
Allah Allah, ne bağırttırıyorsun ya, seninle mi uğraşacağız?
Tamam, tak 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 kelepçeyi, kelepçeyi tak.
Gelsin bir gelsin.
Bir dakika.
Tak kelepçeyi.
Bir gelsin. Neyse öyle bir taşıma çekmiyor.
Yarın say, sayın valime varıp
Aa, ara komiseri. Gel.
yarın sayın valime vardığımızda da bu, bu, bu harekette biz bulunduk dersin.
Tamam. Doğru. Tamam.
Tamam.
Kimliğin yanında mı? Geç.
Lan ne yapacak kimliğimi sen benim?
Tamam.
Kimliğimi ne yapacaksın?
Sen kapı.
Yarın sayın valime de vardığımızda bu kelimeleri söylersiniz. Aç, aç.
Ben Seyfi komiseri aray arıyorum. Zorla çıkartma, bir şey yok ya.
Kapat da. Kapat da, çok konuşma.
Kapat, kapat ne muhatap? Kapat.
Kapat.
Kapat.